Hi guys bro, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bu sürpriz kutuyu açacağız. Arkadaşlar bu sürpriz kutuyu yapmak için baya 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 uğraştım arkadaşlar. Siz de emeğimin karşılığını verirseniz çok sevinirim. Böyle bir makas var tabii siz e, makas kullanırken küçükseniz eğer yani. on yaşından küçükseniz büyüklerinizden yardım alın. Unutmayın arkadaşlar, biraz düşürdüm ama sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben birazcık kapağını tanıtmak istiyorum size. Burada arkadaşlar böyle bir sürpriz kutu olduğu için soru işaretleri koydum. Birazcık gizemli bir kutu. Burada da bir elinde hediye paketi tutan bir küçük kedimiz var arkadaşlar. Bu kediyi de çok sevdim. Bayağı güzel bir kedi oldu bence. Çok sevdim, bakın şöyle. Şöyle etrafında şeyi var. Yuvarlağı ama kurşunla çizimi çok görünmüyor onun için kamerada. Böyle çok tatlı bir kedi. Burada da sürpriz kutu yazıyor arkadaşlar. Şurada da bir makas yeri yaptım. Buradan keseceğiz şimdi arkadaşlar. Böyle güzel, arkası evet bantlı bir yer ama önü güzel. Şimdi kesiyorum arkadaşlar. Şurada çizgileri var. Görüyor musunuz? Ben görüyorum kameradan ama şurada çizgileri var. Şimdi o çizgilerden şu makasla gösterilen makas da var. Gösterilen yerden keseceğiz. Hadi bakalım keselim. İçindekileri kesmem umarım. İçinde yanlış bilmiyorsam arkadaşlar beş tane sürprizimiz var. Kestim. Bunun için çok uğraştım arkadaşlar. Emeğimin karşılığını verirseniz çok mutlu olurum. Şöyle kenara. İçinde beş tane sürprizimiz var. Şimdi ilk önce bakalım bu neymiş. Pembe bir kutumuz var, yani paketimiz var. Şöyle dökelim hatta. Evet, başka kalmadı. Bunu o zaman şuraya koyuyorum. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane şeyimiz var, paketimiz var. Bu beş pakette şöyle göstereyim sizlere. Bir tanesi böyle arkadaşlar. Yine bunların hepsinin makas yerleri, yerleri var. Buraya makas çizdim hepsine. Sonra arkadaşlar burada da bir tane turkuaz renginde var. Burada bir tane açık yeşil var. Burada da bir tane mor var arkadaşlar.
Burada bir tane turuncumsu kırmızımsı bir şey var. Bu arada arkadaşlar galiba bu video dik olacak. Yan olmayacak. Çünkü tableti maalesef yan tutamıyorum. Çünkü burası kısık. Onun için maalesef dik olacak galiba. Ama dik de olsa gayet güzel bir video olacağına inanıyorum ben bunu arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar en sevdiğim renk mor olduğu için morla başlayacağım. Şunu kenara alalım. Moru kesiyorum. İnşallah içindekini kesmem. Bu arada bunların içinden squishy'ler çıkacak. beş tane gri squishy çıkacak. Yani. Şimdi kestim, bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. Evet, şöyle. Böyle çok tatlı görünüyor mu? Suratı gözükmüyor. Ha. Şöyle çok tatlı bir arkadaşlar squishy çıktı. Bunları birazcık kendim yaptığım için sertler. Ama güzel arkadaşlar yani. Çok tatlı bence. Neye benzediğini bilmiyorum. Öylesine yaptım. Ama güzel diye düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Evet. Kaç tane beğenirseniz o kadar like atın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben böyle morumsu pembemsi bir tane renk var. Bunu açacağım. Kesiyorum. Kestim. Hop. Evet. Gösterdim. Zaten göreceksiniz. Şunu da şuraya kenara koyalım. Böyle küçük bir donut. Ama donut değil yani. Böyle bir tatlı var. Donatın ortası delik oluyor zaten bildiğiniz gibi. Ama bu donat değil çünkü ortası dolu. Ama güzel. Bu da yine bir squishy arkadaşlar. Bir squishy zaten. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Şimdi ben açık yeşil açacağım. Bakalım açık yeşilin içinden ne çıkacak. Kesmemişimdir umarım. Evet. Nutella çıktı arkadaşlar. Şöyle Nutella yazıyor üstünde. Çok güzel bence. Yine size fikirlerinizi almak isterim. Bunu da kenara koyuyorum. Son iki paketimiz kaldı. Ben bu sefer turkuazı açacağım arkadaşlar. Kamerada çok koyu gözüküyor ama aslında o kadar koyu değil.
Bunda büyük bir şey var galiba. Tam hatırlamıyorum. Dün yapmıştım çünkü. Vakit bulamayınca bugüne. Aa, arkadaşlar bunu hatırladım. Bu çok güzel. Gördünüz mü acaba? Şöyle göstereyim. Hafiften sarılı marlı bir şey. Şöyle kenara çıkartayım içinden. Çıkarttım. Şunu da kenara koyalım. Şimdi göstereyim arkadaşlar, ben bunun için çok uğraştım ve çok sevdim bunu. Ta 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 tam. Böyle bir kaktüs. Elimde boya olmuş arkadaşlar bunları yaparken. Böyle bir kak, kah, konuşamıyorum. Kaktüs var arkadaşlar. Sarı bir tane saksısı var. İki tane de böyle küçük, biri büyük biri küçük kaktüsü var arkadaşlar. Bunu da şimdi buraya koydum. Ve son olarak turuncu bir tane paketimiz var. Şimdi bunu açacağım. Umarım kesmem. Kesin keseceğim ya. Kesmedim, evet. Şimdi bunu da kenarda çıkartacağım. Paketini koyacağım ilk önce. Bu neymiş? Hatırlamıyorum arkadaşlar hiçbir şeyi. Ha, bunu hatırladım. Tamam, anladım. Şu an şunu kenara alalım. Bu da arkadaşlar yeşilli bir şey. Bakın şöyle. Yeşilli bir şey. Bunu çok sevdiğim. Avokado. Ay, gördünüz zaten göstermişim. Böyle küçük. Tek gözü kapalı, bir gözü açık, bir küçük minnacık. Tontiş bir avokado. <laughs> Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu da çok beğendim avokado. Böyleydi arkadaşlar. Evet, şimdi şunları bir getirelim şuraya arkadaşlar, bir inceleyelim. Bence hepsi çok güzel oldu. Çok uğraştım arkadaşlar. Uğraşımın karşılığını verirseniz çok mutlu olurum. Paket için ayrı, bunlar için ayrı uğraştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.